Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlayalım. Alma verme dengesi önemli arkadaşlar. Bu videoyu beğeniyorsunuz, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve beni takip ediyorsunuz. Emeklerimin karşılığını istiyorum. Ben veriyorsam almak da isterim. Alma verme dengesini sağlamak önemli. Ve aşağıda bir çan var, buton. Ona da basın ki sizlere bildirim gelsin arkadaşlar. Muhteşem bir video ile muhteşem bir ritüelle daha sizlerleyim. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, geri döndürme, ne isterseniz her konuyla alakalı. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel, tılsım yaparız. Bir türlü sonuç alamıyorsunuzdur, sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Üçüncü kişiler vardır, bla bla bla. Birçok problemle karşılaşabiliyoruz. Bu yüzden de ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her konuda sizlere mutlaka yardımcı olurum. Dediğim gibi tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel tılsım yaparız. Problem nedir? Konuyu bir çözümleyelim bakalım, sıkıntı nedir? Sizi kilitleyen nokta nedir? Konuya uygun da mutlaka bir çalışma vardır. Sonuç alamayanlar, sıkıntı yaşayanlar WhatsApp'tan ulaşabilirler, yardımcı olurum. Mert Cücü Instagram'dan takip edin. Mert Cücü altı TikTok'tan takip edin. En önemlilerinden Mert Cücü Aksesuar Instagram. Ritüel yaparken yedili meditasyon taşı. Özel kokulu tütsüler, mumlar. Muhteşem enerjimizi arttıracak taşlar. Ben zaten benden seans alanlara eksikliklerini, enerjisindeki sıkıntıları söylüyorum ama direkt almak isteyenler Instagram'dan uzmanımıza yazabilirler. Mutlaka Gizem Hanım sizlere yardımcı olacaktır. Dişil enerji, eril enerji, aşk arzusu, cinsellik, yani her konuda problem, her konuda sıkıntı yaşanabilir. Bunlarla alakalı taşların gücüyle buluştuğumuzda enerjimize çok daha iyi gelecek ve çok daha akışımız bir yerde güzel olacak. İçinizi ferah tutun. Arzu ettiğiniz her konuyla alakalı mutlaka sonuç alırsınız. Yeter ki inancımız olsun. Yeter ki arzu ettiğimiz gerçekten bizim için içimizde onu hissedebileceğimiz noktayı, evrene o enerji yayabileceğimiz enerjide olalım arkadaşlar. yedi saniyede bir insanı nasıl aratabilirsin? Evet, çok uç geliyor değil mi?
Çok uç gelsin. Hiç önemli değil. Ama biz yedi saniyede bu yöntem sayesinde arzu ettiğimizi mutlaka yaşayacağız. İstediğimiz kişi bize yedi saniyede mutlaka ulaşacak. Hem de hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Güzelce beni izliyorsun sadece. Sadece güzelce dediklerimi izliyorsun. Enerjini bozmuyorsun. Bana fokuslanıyorsun. Hiç işin olmasın, aklında bir şey olmasın. Sadece beni izle, bana odaklan ve söylediklerimi, yaptıklarımı yap. Mutlaka yedi saniye içerisinde geri dönüş alıyor olacaksın. En baştan söylüyorum, videomu atlatmadan izliyorsunuz. İki, enerjiniz gayet yerinde oluyor. Aklınızda bir şey olmasın. Karnınız, karnınız açsa yemek yiyin. Duşunuzu alın, rahat giyinin. Keyfiniz böyle, o modunuz iyi olsun. Yerlerde down, kötü, hayır bu şekilde olmaz arkadaşlar. Olabildiğince duru, çok yüksek, çok mutlu, çok keyifli olun da demiyorum. Çok yerlerde de olmayın. Orta segmentte, orta düzeyde ilerleyin. Rahat olun. Nefes alışverişinizi yapın. Nefes alışverişi, nefes alışverişi bu çalışma için çok önemli. Telepati denilen şey gerçekten bir zihin gücü gibi e, algılanıyor. Ben de videolarımda söylüyorum işte zihin gücünüzü kullanın falan diye ama öyle güç gerektiren bir şey değil arkadaşlar. Telepati, telepati denince insanlar biraz farklı algılıyor. E, bunu gördüm ben yorumlarda, mesajlarda. Yanlış anlamayın. Telepati dediğimiz şey gerçekten düşündüğümüz ve söylediğimiz şeylerin kabul olması gibi bir şey. Aa, akışta olmasını istediğimiz şeyleri söyleyerek, imgeleyerek hayatımıza çekebileceğimizin ben burada aslında e, altını çiziyorum. Burada amaç bir güç var ve bu gücü kullanın gibi böyle addediliyor. Ben de böyle addediyordum galiba. Çünkü anlamayan için biraz garip gelebiliyor. Öyle bir güç falan yok. Sihirli bir şey değil. Sadece imgelediğimiz, düşündüğümüz ve söylediğimiz şeylerin sonucunda arzu ettiğimiz şeyin olmasını sağlayan bir çalışma aslında. Telepati çalışması. Birisini düşünürüz, bizi arar. Öyle düşünün. Bu, telepati bu. Onun dışında çok böyle güç gerektiren bir durum yok arkadaşlar. Gözümüzü kapatıyoruz. Açık kalmasını isteyenler açıkta kalabilir. Bir sınırlaması, bir durumu yok. Gözümüzü kapatıyoruz. Ben kapatmayı tercih edenlerdenim. Sadece gözümün önünde ben, elimde telefon, onu hayal ediyorum. Elimde bir telefonla kendimi hayal ediyorum. Bu kadar. Çok basit ve çok basic anlatacağım. Daha sonrasında anlamış ve kavramış olacaksınız. Lütfen atlatmadan izleyin. Gözümüzü kapatıyoruz. Karanlık, beyaz, siyah rengi önemli değil. Komple her yere aynı renk göreceksiniz. İstediğiniz rengi canlandırabilirsiniz. Canlandırma yapmanızı isteyeceğim. Hayal gücünüzü kullanmanızı isteyeceğim. Kendinizi orada gördünüz.
Elinizde telefonunuzu gördünüz. Kademe kademe anlatıyorum ki ben de görmeye çalışıyorum bir yandan. Telefonunuz elinizde ve telefonunuzda onun aradığını görüyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuz elinizde, onun aradığını görüyorsunuz. Bir anda adı nasıl kayıtlıysa o şekilde sizi aradığını telefonunuzda görüyorsunuz. O anki sevincinizi görün. İmgelediğiniz kendinizde, gördüğünüz, o hayalinizdeki canlandırdığınız kendinizde bir anda heyecanlandığınızı, sizi aradığını ve keyifli bir şekilde o telefonu açacağınızı ve konuşacağınızı görün. Heyecanlısınız, çok mutlusunuz, çok keyiflisiniz. Sizi aradı ve telefonu açtığınızı görmenizi istiyorum. Bu bir telepati yöntemidir arkadaşlar. Bu kadar. Öyle vah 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 wow. Hayır, böyle bir şey yok. Yapmanız gereken sadece bu. Bunu birkaç defa defayen yapıyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz ve söylüyorsunuz. İşte Kerem beni ara. Kerem yedi saniye içinde beni ara. Kerem, yine kendinizi görün, Kerem'i görün, elinize telefonu görün, sizi aradığını hayal edin. Bunları yapın aynı anda. Kerem beni yedi saniye geçmeden ara. Telefonunuz elinizde olsun, onu da hissedin. Kerem yedi saniye içinde beni ara. Kerem yedi saniye geçmeden telefonum çalsın ve sen beni ara. Sonuç almayan aşağıya yazsın. Samimi söylüyorum, yardım edeceğim. Sonuç almayan, çünkü herkesin sonuç alacağı bir yöntem. Yapın, dediklerime dikkat edip, bak iyi niyetimli suistimal etmeyin. Dediklerime dikkat edip gerçekten harfiyen yapıp enerjisi yüksek, keyfi yüksek, dediklerimi canlandırmış, gerçekten yedi saniyede sonuç almamış olanlar aşağıya yazsınlar. Gerçek ama lütfen rica ediyorum, iyi niyetimi suistimal etmeyin. Aşağıya yazın, yardımcı olacağım. Aranızdan seçeceğim. WhatsApp'ımı vereceğim. Zaten aşağıya WhatsApp sabitliyorum yorum kısmına. Ee, yazın diyeceğim. Ücretsiz birkaç kişiye, kaç kişi olacağını o anki seanslarımın, randevularımın yoğunluğuna göre karar vereceğim. Söz veriyorum, yardımcı olacağım. Ücretsiz. Ama dediklerime dikkat edin. Herkes sonuç alacağı bir çalışma anlatıyorum. Sonuç almayan yok arkadaşlar. Ben yapıp her şeyden sonuç alabiliyorsam sen niye almayasın? Sonuç almayanlar, ben yedi saniyede olmadı, on saniyede olmadı, beş saniyede olmadı, bir dakikada bekledim olmadı diyenler gerçekten dediklerimi harfiyen yapmış, iyi niyetli bir şekilde yorum, yoruma yazın. Aranızdan Birkaç gün içinde seçip e, yardımcı olacağım. Çünkü herkes sonuç alacak. Hem de yine ben bunu yaptıracağım ve siz sonuç alacaksınız. Mucizeyi size yaşatmak istiyorum. Yazın, yardımcı olacağım. yedi saniye geçmeden beni aradın, beni aradın, beni aradın. Telefonum çaldı ve senin ismini gördüm Kerem. Kerem beni yedi saniye içinde ara. Kerem yedi saniye içinde beni aradın. Derin derin nefesler alın, gözünüz kapalı. Kendinizi aradığı şekli, o az önce anlattığım o telepati duygusunu yaşayın arkadaşlar. Görün onu, enerjinizde onu hissedin, enerjinizi ona yönlendirin. Güzelce, keyfinizce, mutlu bir şekilde kendinizi akışa bırakın ve yedi saniye içinde bu telefon çalacak, yazacak, arayacak, iletişim kuracak ama fotoğrafınızı beğenecek ama haber gönderecek. Ama mutlaka sonuç alacağınız bir çalışma arkadaşlar. Olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın, olmuyorsa yine yapın. Ama çok derin mevzu varsa, çok sıkıntılı varsa tarot açılımı yapar, konuyu çözümleriz. WhatsApp'tan yazın, konuya uygun ritüel tılsım yaparız. Seanslarım için WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Çok derin mevzularda, evliliklerde, ayrılmalarda, yani uzun zaman ayrılmalarda, terk edilmede, habersiz gidişlerde, derin mevzularda konuyu çözümlemek lazım. Bu ritüeli yapıp, gerçekten iyi niyetle yapıp, yazıp, dediklerime her şeyi harfiyen dikkat edip, başa sarıp lütfen tekrar izleyin. Güzelce izledikten sonra yapın, sonuç alacaksınız arkadaşlar. Olmayanlar aşağıya yazsınlar. Zaten oradan da iletişim halinde oluruz. Yardımcı olacağım aranızdan birkaç kişiye. Bir videom daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam ya da bir gün var bir gün yok, akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Çana basın, aşağıdaki çana. Abone olun. Alma verme dengesini sağlayın. Bu videoyu beğenin. Alma verme dengesi önemli arkadaşlar. Sizden ricam bu. Ben elimden geldiğince size video çekmeye devam edeceğim. Lütfen iç şifanızı bulun. Taşlarla buluşun. Kendinizi sevin. Bunu söylerken üstten düşünmeyin arkadaşlar. Gerçekten çocukluğunuzu hayal edin. Onu görün. Ve ona şefkat gösterin. Onu görmeniz, ona şefkat göstermeniz kendiniz için o kadar büyük bir adım ki bunu yaptığınızda gerçekten sizi sevecek, içsel olarak size yolculuğunuzda iyi gelecek olan insanları hayatınıza çekersiniz. Lütfen bunlara özen gösterin. Sizleri çok seviyorum. Aileme yeni katılan M C ailesi üyeleri. Kokulu kokulu hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.